Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 26 Eylül Perşembe gününden sizlere sesleniyorum. Evet, finans zamanı başlıyor diyebiliriz. Piyasa açılmadığından dolayı şu an için piyasaları konuşmayacağız arkadaşlar. Hangi sektörler ne durumda, BIST 100 ne durumda onlardan bahsetmeden direkt videoma geçeceğim. Evet, bu tarz düşüş dönemlerinde piyasada katılımcı sayısı, yatırımcı sayısı azalır. Bizde de olduğu gibi 8 milyondan 7 milyonlara doğru geriledi. Yaklaşık 1 milyona yakın yatırımcı sayısında azalma gerçekleşti. Ve bu tarz dönemlerde en büyük problem nedir arkadaşlar? Sabırdır. Yani bu 3 aylık, 5 aylık, 6 aylık, 1 yıllık, bazen bu 2 yıl bile sürebilir. Periyotlarda eğer sabredersek gerçekten ileriki yıllara yönelik bir boğa sezonu başladığında eğer elimizde de lot adedini iyice biriktirdiysek beğendiğimiz şirketlerde, temeli sağlam şirketlerde, geleceğe yönelik sektörel olan şirketlerde bu boğa sezonlarında çok güzel paralar kazanmamız işten bile değil. Ama bu noktada sabır çok zor. Hele hele ülkemizin bu enflasyonist şartlarında gerçekten vatandaşın sabretmesi kolay değil. Yani atıyorum sıradan bir KY'den bahsedelim. 500 bin liralık bir yatırımı var. Yeri geliyor o ay sıkışıyor, hisse satıyor. Bu hisseyi de bu tarz sezonda satıyor. Yani düşüş döneminde, ayı sezonunda satıyor. Bu da ne olmuş oluyor? Hisselerini aslında bedavadan vermiş oluyor maalesef. Yani bunların olmaması için ne lazım? Tabii ki her zaman yedek akçe, kenarda bir acil durum fonu tarzı sepet lazım ama bunlar kolay değil arkadaşlar. Bakın bunları anlatması, söylemesi daha kolay. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Bugün özellikle İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi büyük şehirlerde yaşayıp tek çalışıp iki çocuk, üç çocuk bakan, kira ödeyen bir babanın hepsini birden yapmasına çok basit görmemek lazım. Masraflarımızın arttığı, pahalılığın arttığı bu dönemde bunlar basit değil. Ama ve lakin gene de her zaman söylüyorum, ayı sezonlarını iyi değerlendirmek lazım. Çünkü düşüş sezonlarında alım yapanlar her zaman yükseliş sezonlarında rahat etmişlerdir. Paralarına para katmıştır ve yani tabii ki miktara göre değişmekle birlikte bir servet edinme ihtimalleri dahi var. Yani bu servetten kastımız nedir? 100 milyon, 200 milyon TL'den bahsetmiyoruz. Ama bugün 300-500 bin liralık bir portföyün bir boğa sezonunda 1,5-2 milyona çıkma ihtimali var arkadaşlar. Hissenize bağlı tabii ki bu. O yüzden bunu bir servet olarak nitelendiriyorum. Çünkü 300 bin liradan 2 milyona çıkınca bu bir servet algısı yapar insanda zaten. Evet, şimdi bu şekilde düşen, çok aşırı düşen şirketlerimiz mevcut.
Bir tanesini bugün konuşacağız arkadaşlar. Şirketimiz Alfa Solar Enerji Sanayi Ticaret AŞ. Bugün 2030 enerji vizyonunda, yeşil enerji vizyonunda ve temiz enerji vizyonunda güneş ve rüzgar başı çekiyor. Yani bu güneş ve rüzgar yatırımları açıkçası hiçbir zaman bitmeyecek. Tabii ki %100 olacak halleri yok. %100 olsalar dahi bitmeyecek çünkü bunlarda da bir de yenilenme ve bakım çalışmaları var. O yüzden önü açık bir sektör arkadaşlar. Enerji teknolojileri şirketi Alfas'tan bahsediyorum. Bakın şirketimiz halka arz olduktan sonra bu bölgede 29-30 liralardan nereye kadar geliyor? 170 TL'ye kadar geliyor. Çünkü niye? O dönem bir enerji teknolojileri şirketlerinin ve bilişim yazılım şirketlerinin bir rallisi yaşandı. Mayıs 2023 olması lazım. Aynen öyle, bakın o dönemde bir seçim oldu hatırladığım kadarıyla. Seçimden sonra çok kuvvetli bir rally geldi. Bakın burada tavan tavan giden bir durumdan bahsediyoruz. Tabii ki bu bölgede şirkete atlanır mı? Atlanılmaz. Fakat daha sonra düşüş başladı. Peki bu düşüş ne kadar geldi? Neredeyse 70'leri bulan bir düşüşten bahsediyoruz arkadaşlar. %68.87. Yani daha da düşecek mi? Tabii ki bu her zaman bu ihtimal var. 30.32'ye kadar da Fibonacci de gelebilir. Ama bu noktada en kuvvetli bakın şu bölgede güçlü bir desteği var. 45.78'de. Şurada da bir destek bölgesi daha var. 51.30'da. Şu an için son gün artı yapmış. Artı 1.97, yani buralardan artık tepkinin gelmesi anormal değil zaten. Bakın bu bölgede görmüş olduğunuz üzere bir yataya sarma gibi bir durum var. Çünkü niye? Aynı bölgede de destek var. Gene tekrardan aynı bölgede takılmış. Bakın bu bölgede zamanında direnç olan bölge burada ne oluyor? Destek halini alıyor 54-55 liralar arası. Şimdi burada yine şunu kaldıralım. Burada 60 liranın üstüne attığında 786 Fibonacci direnci var artık önünde. 83.35 var. Önünde de 99.70 var. 116.10 var. Genel olarak baktığımızda yani aynısında kaldık. Şöyle alalım da. Bir de hacimi kaldıralım arkadaşlar. Hacimi kaldırdıktan sonra 200 günlük hareketli ortalamadan da bir bakalım. Şu an hacimde yalnız çok düşmüş vaziyette bakın. Hacim tamamen bitik neredeyse. Zaten hacimin böyle bitik olması işte tahtanın neyini sağlıyor? Çok fazla hareket etmemesini sağlıyor. Her yükselişten önce hacim kuvvetlenir. Bunu da unutmayın. Evet, hacimi kaldıralım. Bir de ne yapalım? Hareketli ortalamaları getirelim. Hareketli ortalamalarında bakın hepsinin altında. Zaten tahta çok eski bir tahta olmadığı için 200 günlük daha yeni gelmiş. 200 günlüğün üzerinde de çok fazla kalamamış. Ama gene de bu bölgede bakın bir destek görevi görmüş. Burada da bir destek görevi görmüş. Ama son 3-4 aydır artık 200 günlük hareketli ortalama vesaire kalmadı. Hepsi aşağı yönlü kırmaya başlayınca aynısı Alfas'ta da gerçekleşiyor. Ve fiyat hareketleri 54 lira 35 kuruşa kadar geriliyor. Şimdi biraz da temelini inceleyelim şirketin. Şirketin temeli pek iyi durumda değil. Ama kötü de değil. Yani %68, %70 düşecek pozisyonda da değil açıkçası. Sonuçta karlılığı 826'dan 210'a düşse de hala eksi yazmıyor. Esas faaliyet karı hala 214'te. Satışlar düşmüş tabii, bu olumsuz, bir de enflasyonu da kattığımızda epey bir olumsuz. Ama duran ve dönem varlıklarda artış hala var. Öz kaynak artışı var. Yani şirket bir yandan büyümeye de devam ediyor. Bunu da unutmamak lazım ve en en önemlisi yüksek faiz döneminde net borcu eksi arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Yani bu büyük bir veli nimet. Şimdi çarpanlarına baktığımızda piyasa değeri bölü defter değeri bence normal. FK'sı biraz yüksek. Niye yüksek? O da buradaki yaşanan karlılık azalmasından kaynaklı. Evet, öz kaynak karlılığı 18.96, düşük bir öz kaynak karlılığı var. Kaldıraç oranı 46.80, cari oranı ise 1.75. Karnesine bakalım. 6'da 6 borçluluk, güzel bir borçluluk. Büyüme 6'da 1, karlılık 6'da 3. Peki takasında son durum ne? İş yatırım tahtada birinci sırada, 2'de garanti var, 3'te ziraat var, 4'te de vakıf yatırım var. 3 aylıkta baktığımızda Citi, QNB yatırım fonları Gedik satıyor arkadaşlar. Alanlara bakalım. Yapı Kredi, Deniz ve Ziraat ve Deutsche Bank alıyor. Şimdi tahtada ilk 4'e baktığımızda ne görüyoruz? Daha çok KY'nin elinde, küçük yatırımcının elinde olduğunu bu noktada söyleyebiliriz. İşte maalesef şöyle bir sıkıntı var. Küçük yatırımcının elinde fazla lot oldu mu onları dökmeden de kolay kolay da yükseltmiyorlar ki bu tahtaya yapılan bu kırmızıların fazla olmasının sebebi, yabancı takasının fazla olmasının sebebi, yani yabancının satış yönünde olmasının sebebi bana sorarsanız büyük ihtimalle bu ki 12 ayın 10 ayı yabancı satış yapmış arkadaşlar. Evet, fonlara bakalım. Fonlarda durum ne? 23.50 bin notluk artış var son ayımızda. 207 bin nottan 230 bin nota çıkmış. Aynı 5 fonda kalmış. Sıkıntı yok. Fon adedi değişmemiş. Geri alımlar var mı? Geri alımlar var. En son 2 Ağustos 2024'te alınmış. Bakın 725 bin not geri alım yapmış şirket ki daha bir yıllık bir halka arz ortalama 1 milyar TL buna para ayırmış. Şu anda da şirket zararda arkadaşlar. Bakın şirket bile dahi zararda şu an. Ve 0.86 oranında geri alım gerçekleşmiş. Evet, geri alımlarda bu şekilde görüyoruz. Zaten yeni başlamış. Daha yaz başında başlamış. 2 Ağustos'tan sonra da alım yapılmamış. Aslında şu an güzel geri alım noktaları. Hem şirketin ortalaması düşer hem daha ucuza pay sahibi olmuş olur. Dikkat çeken bir iş ilişkisi var mı? Ona bakacağım. 8.14. Yurt içinde yerleşik bir müşterisi arasında güneş paneli satışına ilişkin 23 milyon dolarlık bir sipariş alınmış. Gayet güzel. 8.14'e denk geliyor. Burada da 10 milyon 500 bin dolarlık bir siparişten bahsediliyor. Toplam ne yapıyor? 33,5 milyon dolarlık bir sipariş alınmış bu 2024 yılında. Evet, durum bu arkadaşlar. Bu tarz şirketler Bu tarz krizleri atlattığında daha güzel günler yaşayabilir. Yaşama potansiyeli vardır. Ve bu düşüşler %68, %70 düşüşler yarın öbür gün mesela ne bileyim en basiti rastgele bir Aksa'yı açıyorum. Geçmişte var mı böyle düşüşü bir bakalım. Yani tabii atıyorum şöyle bir düşüş. Bakın yani %80 kadar değil ama işte %40 kadar. İşte bu düşüş ne demek istiyor bizlere? Artık ufak ufak alıcıların gelmesi gerektiğini söylemek istiyor. Ama Aksa daha büyük bir tahta olduğu için %80, %60'lar, %70'ler kolay değil. Yani şu an çoğu şirkette şu pozisyonlardayız veya şu pozisyonlardayız. Hani demek istediğim çoğu şirkette aslında dip noktalardayız. Veya hadi gitsin %5, %10 daha dip noktalara gitsin. Ama maliyetlenme açısından orta vade anlamında çok kötü bölgelerde değiliz. Ama çok sıkıntılar çıkar, bir harp durumu gerçekleşir, büyük bir buhran olur, ekonomik kriz olur. O ayrı bir konu. Ben her şeyin normal gittiğini düşünerek söylüyorum. Yani bu noktalarda ne demişler? Herkes satarken siz alım yönünde cesur olursanız borsada para kazanırsınız. Bu doğru bir söz arkadaşlar. Dediğim gibi ama ve lakin her zaman ve her zaman ne yapmak lazım? Kademeli alım ve kademeli satım yapmak lazım. Buna da dikkat etmekte fayda var. Temkinli olmak her zaman önemlidir. Hiçbir zaman atıyorum Aksa burada çok güzel düşmüş hocam. Bak tam dip noktası buldum 8.40. Burada bile kademeli almayacaksın. Yani, pardon, blok alım yapmayacaksın. Ne kadar Aksa almayı düşünüyorsun? Ya hocam benim 10 bin liram var, Aksa'ya temettü için yatırmak istiyorum. Buraya atıyorum 3 bin liralık alırsın, beklersin. Aa hocam şimdi çıktı 9.53'e. Yapacak bir şey yok kardeşim. Bu illa bir daha düşecek. Yani illa düşecek. Çünkü öyle bir tahta yok ki sürekli çıksın. Her tahta bakın inişli çıkışlı, inişli çıkışlı, inişli çıkışlı. Yani bu işin açıkçası kitabında yazan bir şey bu. Bu işin raconu bu. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Abone sayımızda artışta bir azalma var arkadaşlar. Borsa düştüğü için oluyor tabii bunlar. Bu noktada bana yardımcı olursanız, eşinize, dostunuza kanalımızı önerirseniz, beğeniyorsanız tabii. Ama buraya kadar izlediyseniz beğendiğinizi düşünüyorum. Sizlere teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.